Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de bastırıyorlar. Çok sıkıntı veriyorlar kendisine. E, yıllar yılı takip ediyor, günler, aylar, sıkıntılar bitmiyor. Etrafında gelip gidip soranlar müminlerden, ya Resulallah ne zamana kadar böyle olacak? Bir zaman meselesi var. Zaman uzadıkça uzuyor. Cenab-ı Hak diyor ya Hazreti Musa'nın diliyle اَفَطَالَ عَلَيْكُمُ الْعَهْدُ, yoksa zaman mı size çok uzadı? Yani sabredemediniz. Bazen bunalmış, zorda, darda, savaş içerisinde meta nasrullah dediklerini. Yani bir zaman müminler açısından sabır meselesi bir zaman meselesidir. Bu Resulullah açısından da Mekke dönemi itibariyle esasen böyle. O yüzden Cenab-ı Hak ona fasbir kema sabara ulul azmi minar rusul. Böyle teselli etti, azimet sahibi Resuller nasıl sabrettiyse sen de sabret. Sonra şöyle bir örnek Cenab-ı Hak ona zamanı anlattı ona. Dedi ki Estaizu billah se'ele sa'ilun bi'azabin vaki'. Gelip gidip soruyorlar. Ne zaman bu azap azap tehdit ettin? Daha ilk e, söze başladın. Dedin ki şu e, dağın ardında desem ki ordular geliyor, inanır mısınız? İnanırız. Allah'ın azabı geliyor diyorum dedin. Yıllar geçti, Allah'ın azabı vesaire gelmedi. Böyle sürekli bastırıyorlar. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدِ. Nice peygamberleri böyle sıkıştırdılar. Meta bir zaman sorusu. Ne zaman ne zaman? Bir de dediler ki doğru sözlüyseniz bizi Allah'la, Allah'ın azabıyla korkuttunuz. Yıllar geçiyor, bir şey yok. Se'ele sa'ilun bi'azabin vâki'. Yine böylesi bir defasında Resulullah sıkıştırılmış. Nerede bu gerçekleşecek azap diye. Cenab-ı Hak dedi ki lil kafirine leyse lehu dafi'. O gerçekleştiğinde, vaki olduğunda kafirlerden onu hiç kimse savamaz. Minallahi dil me'aric. Me'aricin sahibi Allah Azze ve Celle tarafından bu gerçekleştirilecektir. Şimdi oradan me'aricin sahibi dedi. Uruc, yani mi'raç biliyorsunuz, İsra ve Mi'raç. Uruc çıkılan, dikeyde yukarı doğru yükselilen yol demek. Bu mi'raçta dedi ki te'rucul melâiketu, melekler uruc ediyorlar. Fi yevmin, bir günde kâne mikdaruhu hamsîne elfe sene. Miktarı elli bin sene gibi. Yani siz elli bin sene, melek bir günde o yolu uruc ediyor, sizde elli bin sene geçmiş oluyor. Bu, bunu verdikten sonra Resulüne dedi ki fasbir sabran cemila. Sen şimdi güzelce sabret. Bak gö- gösterdim sana zaman ne kadar izafi.
Bir meleğin Cenab-ı Hakk'a uruc etmesi sizin orada elli bin, elli bin sene demek. Bu kadar. Sonra bunu açtı Cenab-ı Hak. Bu bizim anladığımız, bir yorumladığımız bir şey değil. Dedi ki fasbir sabran cemila, sen güzelce sabret. İnnehum yaravnehu ba'ida. Onlar uzak görüyorlar. Yani Allah'ın azabı gelecekmiş, kıyamet kopacakmış. Çok uzak görüyorlar. Ama ve nerahu kariba. Biz yakın görüyoruz. Cenab-ı Hak diyor ki çok yakın. Yani ve ma emrus saati illa kelemhil basari ev huve akrab. Kıyametin olması hadisesi ya bir göz açıp kapayıncaya hatta daha yakın diyor Cenab-ı Hak. Şimdi biz hangi zamanı konuşuyoruz? Bu zamanın bu kadar izafi, zamanın bu kadar farklı konumlarda, farklı yerlerde, farklı anlamlarda ve ehemmiyette yaşandığı bir alemin içerisindeyiz.